Hı?
Bir ses çıkması şeydi, rahat şeydi.
Küçük kaptı. Tamam, sen bırakmış o zaman.
Nasıl çıktı oraya?
Şuradan gir. Ay, ay, ay.
Lan.
Lan girer mi? Girer. Bunu bırak, kapatayım şunu yine.
Yavaş git.
Ay şey, itfaiye arasak mı ya?
Aradım diyor ekibi. Derdi içeri girmek. Şşt, sen tatlısın.
Harbiden de maymunlar böyleymiş lan.
May <laughs> Arda'nın küçüklüğü gibi.
Süreç çekeyim.
Bundan da verdim ya sana yediye işte. Bırakın gitsin, bu da gideceğiz.
Bu sahibi nerede? İki tane bir oğlan var.
Sabun var mı?
Oğlanlar vardı. Bir cam açınca oğlan şöyle şöyle yaptı gitti oğlan.
Evet.
Görürsünüz ama size ben maymunu veririm size.
Aa, bu oradaydı.
La bizim patlıcanı yiyor ya bu.
Meyve verelim. Çorum Zabıta Müdürlüğü.
Bak. Dur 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 elime. İyi.
Yeter galiba.
Ee, sabah benim alarm çalıyordu. Alarmı kapattım. Kapattıktan sonra üst komşudan sesler geldi ve dışarıdan sesler gelmeye başladı. Ee, ben sabah kalktıktan sonra şey hırsız girdi sandım eve. Ee, tekrar balkona gittim. Balkonda e, camı açtığım zaman da şey vardı. Maymunla karşı karşıya geldim. Göz göze geldik. Baktığımda şey e, bayağı bir balkonu dağıtmıştı. Üst komşuya çıkmış. Benim üst komşudan da bana indi ve benden de e, zemin kattaki komşuya gitti. Komşunun evine de girdi ve çocukları vardı evinde. İki tane çocuğu vardı. Onun da evinde bazı şeyleri dağıttı. Ee, dağıttıktan sonra da iki tane arkadaşımız işe giderken onlara saldırdı. Ve bir arkadaşımız daha işe giderken de e, onun da ayağından ısırdı. Isırdı ve ambulans falan çağırdık. Ambulansla falan kaldırıldı, hastaneye götürüldü ve tedavi altına alındı. Durumda iyi olduğunu biliyoruz. Biz bunu birkaç seferde gördük bizim apartmanımızda ve komşular da uyarmıştı maymun geziyor diye. Ama bu sabah da karşı karşıya geldik maymunla, göz göze geldik. Bu da şey doğalgaz şeyin havalandırmasından girdi içeriye. Oradan geldiği için de kafasını oradan çıkardı. Bayağı da bir şeylik yaşadık. Zorluklar yaşadık bayağı. Maymun nerede? Maymun sahibi geldi. Sabah saat dokuz buçuk on gibi. Evde bulamayınca da telaşa kapılmışlar. Maymunu da aldılar götürdüler. Ve bize de hiçbir şey sormadan e, hani bir şeyiniz var mı yok mu dedi, hiçbir şey demediler bize. Bindikleri gibi arabaya da gittiler. Ama şu anda nerede olduğunu bilmiyoruz maymunun. Bayanlar çığlık çığlaydı. Biz çığlıklarda da uyandık. Onlara da e, baktık ama iki bayan da tabii düştüler yere. Onları kovaladığı için. E, bayan birini de ısırdı. Ve maymunun Çorum'da ne işi var ve benim balkonumda ne işi var? Bütün her şeyimi talan etti. Bütün kışlık yiyeceklerim gitti benim. Hepsi mahvoldu. Ve karşılamasını da istiyorum, talep ediyorum. Oğlumun da hatta telefonunu yere düşürdü. Ee, telefon ekranı gitti ve telefonun e, ekranını da artık kendimiz yaptırdık. Onu da talep ediyorum. Yani şeylerimiz giderilsin.